Gonna
Bütün toksinlerden terle arınıyorum. Düşüncelerim de artık temizlendi. Sadece cildim değil. Düşüncelerim de gayet temiz. İnsanlarla ilişkilerim de güzel. Ama her şeyden önce çok güzel bir beslenme alışkanlığı edindim ve kilo verdim. Dünyada gittiğim stüdyoların arasında en temizi ve en güzeli, en özen verilerek, özen gösterilerek yapılmış olan yer burası. Gerçekten öyle. Keyif alıyorum ben yoga yapmaktan. Bu yoga gibi değil aslında. Benim için daha spor aktivitesini içerdiği için daha çok seviyorum. Belki Bikram yoga diye anılıyor ama bana göre yogadan çok daha öte bir şey.